Ramazan bayramının yaklaşmasıyla birlikte sofralarda yerini alacak tatlılar, börekler ve ikramlıklar şimdiden hazırlanmaya başladı. Ancak Ramazan ayı boyunca uzun süren açlık periyotlarından çıkan vücudun bayram sofralarına aniden yüklenmesi sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Diyetisyen Halime Yücebağ özellikle tatlı tüketimi ve bayram sofralarındaki beslenme alışkanlıklarıyla ilgili önemli uyarılarda bulundu. Bayram ziyaretlerinde ikramların kaçınılmaz olduğuna dikkat çeken diyetisyen Halime Yücebağ, şerbetli tatlıların tercih edilebileceğini ancak mutlaka porsiyon kontrolüne dikkat edilmesi gerektiğini vurguladı.
Ramazan ayında sonra midemiz çok hassas olacağı için özellikle çok çok dikkat etmeliyiz. Çok fazla yüklenmemeliyiz ki sindirim problemleri yaşamayalım. Tabii ki bayramda tatlı yemeyecek miyiz? Yiyeceğiz. Çünkü birçok akraba ziyaretleri yapıyoruz ve bu ziyaretlerde yeme içme kaçınılmazdır. Sizden bu konuda ricam porsiyon kontrolü, tatlı tercihi kontrolü bizim için çok çok önemlidir. Mesela ne olabilir? Özellikle Ramazan bayramında şerbetli tatlılar çok fazla rövanşta. Mesela baklava, şekerpare, kalburabastı. Bunları tercih edebiliriz ama bunları tercih ederken dediğim gibi porsiyon kontrolüne dikkat etmeliyiz. Yani gittiğimiz bir yerde oturup da bir porsiyon yememeliyiz. Ve bu tatlıları yerken birazcık tok olmanız gerekiyor. Aç karnına tatlı tercih etmenizi istemem. Ama benim tercihim, bana soracak olursanız eğer, şerbetli tatlılar yerine sütlü ve meyve içerikli tatlıları tercih edebilirsiniz. Çünkü bunlar daha besleyicidir ve şerbetli tatlılar yerine daha az şeker ve yağ içeriğine sahiplerdir.
Diyetisyen Yücebağ, diyabet hastalarına ve kilo kontrolüne dikkat eden kişilere de uyarılarda bulundu.
Tatlı tercih edecek olan kişilerin, özellikle diyabet hastalarının ve kilo kontrolü sağlayacak olan kişilerin özellikle dikkat etmesini istiyorum. Çünkü tatlılar bizim kan şekerimizi bir anda yükseltip bir anda düşüreceği için bu konuda aslında daha dengeleyici besinlerle de tercih edebiliriz. Mesela ne olabilir? Şerbetli tatlıların yanına sütlü kahve ekleyebiliriz. Bu bizim kan şekerimizi dengelememize yardımcı olabilir. Ya da mesela sütlü tatlılar tercih edeceksek eğer üstüne tarçın serpebiliriz. Ya da badem, ceviz, fındık gibi yağ grupları içeren besinleri üstüne serpiştirebiliriz. Bu sayede bizim kan şekeri dengemizi koruyabiliriz. Kilo kontrolü sağlarken de şu şekilde ilerleyebiliriz. Mesela tatlı yediğimiz günü 2 günle sınırlamalıyız bence. Bu 2 günde de maksimum günlük bir porsiyon tatlı tercih etmeliyiz.
Ertesi gününde ise daha fazla sebze ve protein ağırlıklı beslenmeliyiz. Yani karbonhidratımızı düşürmeliyiz. Nedir bu karbonhidrat? Yani meyvenizi, ekmek grubunuzu, pilav makarna gibi gruplarımızı hatta hiç yemeye de biliriz ertesi günlerinde. Ve yapacağımız küçük yürüyüşler bizim kilo kontrolümüzü de sağlayacaktır.
Bayramda yalnızca tatlı değil, börek ve sarma gibi karbonhidrat ağırlıklı yiyeceklerin de sofralarda yer alacağına dikkat çeken Yücebağ sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Bayramda sadece evlerimizde tatlı olmuyor eminim ki. Börek, sarma gibi bir sürü karbonhidrat içerikli yiyecekler de vardır. Yani bunları elbette ki yiyebiliriz. Dediğim gibi yasak yok ama porsiyon kontrolü. Daha az miktarlar, doyumluk olmasın lütfen, tadımlık. Yani az miktarlarda yesinler. Zaten Ramazan ayından çıktık. Midemiz hassas. Daha da kötü ilerlemesini istiyorum. Mide problemleri yaşamak istemiyorum. Ve şimdiden hepinize hayırlı bayramlar diliyorum.